Değerli izleyenler, kısa bir e, yayın yapıp bugün hayırlısıyla mesaiye başlayacağız. Şimdi yayınımızın başlığı sarsıntıda dikkat çekenler. Ben şimdi dikkatimi çeken birkaç tane hususu e, belirteyim. Bunlardan bir tanesi değerli izleyenler, e, öncelikli olarak geçmişe baktığımızda e, her e, sarsıntıdan önce e, işte biz e, hep sonradan e, kurumsal alıcıların yüklü miktarda alım yaptığını duyduk ve e, yeni rekorlar geldi. Özellikle hacimde, kripto para sektöründe toplanan para hacminde e, rekor geldi. İşte BİTCOİN ve birçok altcoin'de rekor geldi. E, öncelikle bunu belirtelim. E, şimdi tabii e, hazmedilmesi ve sindirilmesi zor düzeylere geliyor artık. Hani iki buçuk trilyon dolar olunca, hani daha işte e, sekiz dokuz ay önce üç yüz e, üç yüz otuz milyar dolar bandında olan bir e, hacmin e, iki buçuk trilyon üzerine çıkması e, bu kadar kısa süre içerisinde sindirilmesi kolay bir olay değil. Şimdi bu e, sert düşüşü zincirleme, domino etkisi yapan e, bazı olayların olduğunu ama baş aktörün Elon Musk'ın e, Bitcoin'in çevre dostu olmadığı için, yani çok elektrik tükettiğinden dolayı e, Tesla alımını durdurması haberi, arkasına daha sonra yine e, Bitcoin'in çevre dostu olmadığını yinelemesi. Ama hemen bunun arkasından ertesi gün e, işte Dogecoin ile ilgili e, hani <clears throat> söylemiş olduğu işte e, teknik ekiple e, çalışıyoruz, verimliliğini artıracağız. Daha sonra e, bu sefer tekrar e, kendisine hani neden e, kendi adına bir kripto para çıkarmıyorsun e, sorusuna, bu çok sıkıntılı bir şey. Bunun yerine işte mevcut olan bir kripto parayı e, hani sahip olmak, sahiplenmek e, daha kolay diyerek e, Dogecoin'i artık e, daha fazla sahipleneceğini belirtmesi. Dikkatimi çeken ikinci husus, e, diğer altcoin'lerin e, hani diğer e, BİTCOİN ile orantılı bir şekilde çoğunun genelde e, düşmeyiş ve işte piyasada yüklü miktarda e, Tether gibi e, stabil paraların pusuda beklediği.
Şimdi yani piyasalar şu anda yükselmek için bir kıvılcım bekliyor diyebiliriz. Yani bu düşüşler geçmiş düşüşler gibi değil. Çok zorlandı. Yani bu düşüşün sağlanması için artık bayağı bir zorluk çektiler diyebilirim yani. İşte önce Dünya Sağlık Örgütü'nün hani yeni mutant haberi, arkasından efendime söyleyeyim işte bu Elon Musk'ın Tesla alımını durdurması, akabinde işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Binance'e işte inceleme başlattığı haberleri, arkasına Elon Musk'ın tekrar bunu iddia etmesi dikkatimi çeken bir husus da bu. Yani bayağı bir zorlandılar, arka arkaya yumruk attılar ama hani beklendiği kadar sarsılmadığını söyleyebilirim. Şimdi diğer bir dikkatimi çeken husus da artık çevre dostu kripto paraların yeni trend olduğu. Malum Amerika Birleşik Devletleri Biden da hani küresel ısınmayla mücadele doğrultusunda ciddi bir mücadele vereceğini açıklaması. Yakında artık bu küresel ısınmayla mücadele doğrultusunda biz birçok kampanya duyarız. İşte kamu spotu görürüz. Dolayısıyla bunların da artık yeni bir trend olacağını söyleyebilirim. Hani dikkatimi çeken diğer bir hususta işte CHİLİZ tam Hindistan'la, Hindistan çünkü nüfusu çok yüksek bir yer. Üç tane takımla anlaşmışken tam e, zıplayacakken bu sarsıntıların arka arkaya gelmesi. Yani piyasa toparlandığı zaman e, bunların içerisinde işte CHİLİZ, yani Doge başta olmak üzere e, hemen e, birçok e, kripto paradan hani yeni e, rekorlar görebiliriz. E, ve çevre dostu paralarında artık bu DeFi e, paraları gibi e, ve oyun paraları gibi, işte açık artırma paraları gibi, efendime söyleyeyim yeni trend paralardan biri olduğunu görebiliriz. Şimdi e, durumu şöyle bir özetler isek, e, şu anda baktığımız e, zaman bizim e, gördüğümüz e, manzara, evet arkadaşlar, önce şurada bir kırk dokuz bin beş yüz altı yüz dolaylarına bir düşüş görüyoruz. Ne zaman görüyoruz bunu? İşte beş Mayıs'ta.
beş Mayıs'tan bugüne şöyle aşağıya doğru alçalan bir trend görüyoruz. Piyasanın beklediği nedir derseniz, piyasanın beklediği birinci husus, BİTCOİN şu anda e, düştüğü en e, tip, en e, di, e, dip fiyat baktığımız zaman kırk iki bin yüz doksan altı Binance'deki verilere dayanarak söylüyorum. Yani buradan daha aşağı düşmeyecek. Buradan döndü mü dönmedi mi? Önce beklenilen, teyit alınması beklenilen husus Bitcoin'in düşüşünün durmuş olması. Tabi bunun durmuş olması için e, bu rakamın e, bariz bir şekilde e, üstünde en azından stabil hale gelmesi. Bu tabi e, kırk üç bin üç yüz otuz yedi dolar değil. Yani en azından buradan işte önce bir kırk beş bin doların üstüne atması, kırk yedi bin doların üstüne atması, e, işte ondan sonra kırk dokuz bin doların, sonra elli bin doların üzerine çıkması, e, bariz arada bir e, farkın e, olması. E, bunu piyasa teyit aldıktan sonra hani beklediği kıvılcımı görmüş olur ve rally yeniden başlar. Tabi haberlerle e, hani bu noktaya gelen, e, sarsılan piyasanın e, aslında olumlu haberlere daha hızlı reaksiyon verdiğini de unutmamak lazım. Yarın bir gün gelecek işte bir diyelim Facebook'un Bitcoin alıyor, Alibaba'nın Bitcoin alıyor haberi, bu arka arkaya zincirleme gelen olumsuz haberlerden ben daha hızlı efendime söyleyeyim reaksiyon e, alacağını düşünüyorum. Yani aslında gidişat olumlu. Çünkü e, birçok insan bunun tadını aldı. Yani burada acemiler, efendime söyleyeyim e, her alanda olduğu gibi e, tabii bir e, eğitim ücreti diyebileceğim bir miktar e, zarar e, görürler. Zarar gören acemiler e, dışında efendime söyleyeyim veya psikoloji kaldırmayıp panik e, satışı yapanların dışında e, bu sektörden e, önemli bir insan da en azından ışığı gördü diyelim. Çünkü e, aylardır devam eden e, bir e, yükseliş trendi içerisindeyiz. E, burada bu hani e, düşüş trendiyle ilgili, bunun neden yapıldığıyla ilgili aslında söyleyecek çok şey var. Ama vaktimiz az. İlerleyen yayınlarda bunlarla ilgili konuşmaya devam ederiz. Yani önce bu düşüşün bittiğinin teyit edilmesi. Yani BİTCOİN işte kırk iki bin yüz doksan altı dolardan daha aşağıya düşecek mi, düşmeyecek mi? Bu düşüş nerede e, bitecek, ne zaman bitecek? Bu sorunun cevabı bulunduğu an ben rally'nin tekrar başlayacağını düşünüyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.